Ağlarız şimdi.
Ay.
Ağlarız şu an.
Ay ben de ağlamak istiyorum.
Ağ-
Hiç emek harcanmamış bir performans şu an görüyorum.
Ben bu ninniyi çok seviyorum.
Hoş geldin Tanya.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Heyecanlıyım.
Heyecanlısın.
Evet.
Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Sizin güzelliğiniz her seferinde söyleyeceğim.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu neden bebekle geldin? Ninni.
Ee, bu ninni e, Ukraynacı bir ninni. Ve aynı zamanda bu ninniyi Türk televizyonlarında gördüğümüz için ve e, yani herkesin aklında olan bir ninni olduğu için burada e, size paylaşmak istedim.
Muhteşem Yüzyıldaydı galiba, değil mi?
Evet, Muhteşem Yüzyılda Hürrem'in söylediği ninni. <laughs>
Evet.
Kıyamam ya.
Çok tatlı.
Öyle, o yüzden bebeğime ninni söyleyip geldim.
Ve Emine'ye gözlerini doldurdun.
<laughs>
Biraz daha gelmese ağlayacaktı zaten.
Tanya, Ağlayacaktım gerçekten.
Çok yani anlamlıydı, manidardı, değil mi?
Çok, bir de o kadar e, doğal ki.
Benim aslında e, bu ninniyi seçmemin nedeni, bu ninniyi ne zaman dinlesem anne, aklıma annem geliyor. Ve e, sonuçta Bir Başka Güzel'de biz kadınların gücünü e, belirtmek istiyoruz. Ve annem hayatım boyunca gördüğüm en güçlü kadınlardan biri.
Ya.
Ve o yüzden böyle bir şov hazırlamak istedim.
Ne iyi yaptın.
Şimdi bana söyle, neden öyle söylüyorsun? Ben şu an duygulandım gerçekten. Duygulandım. Sen buradan yürü, yürürken bile ben gerçekten hayatımda böyle bir şeyim olmadı. Bir performans izlerken biraz zamana ihtiyacım var. Ama ağlarım, ben gerçekten ağlarım. Çok duygusal bir insanım.
ben de ağlarım öyle şeyler konuşunca.
Kadın anne olduktan sonra aslında bu nineyi tamamen anlamıyorum. Eğer bir söz varsa gerçekten anlamıyorum.
Hı hı.
Yani onun enerjiden anlıyorum ve böyle bir şey alıyorum. Ne kadar zorluk olursa olsun hayatta bir anne çocuğa karşı güçlü durmalı ve her zaman sevmeli. Ve yani öyle sınırsız bir sevgi vermek zorunda kalıyor. Yani unconditional love'den.
Oh.
Ben de ağlayacağım.
Ağlatmayın ama.
Yok, yok, kusura bakmayın gerçekten. Ben de ağladım.
Belli Evet.
O da beni ağlattı.
Belli ki annesi çok değerli onun için ve çok fazla şey başarmış onlar için. O da anne olmadan ama annesine göndermeler yapıyor. O iyi minnoş, ağlama öyle.
Hikayesi nedir? Ben onu öğrenmek istiyorum. Anlatmıyorsun.
Yani biz e, şimdi üç kız kardeşiz. Üç kız kardeş olarak bir sürü zorluk yaşadık. E, ve annem tek başına, hani Ukraynalı bir de, Türkiye'de tek başına üçümüzü yetiştirdi, büyüttü. Tek başına çalıştı bizim için, bizi okuttu, giydirdi, yedirdi, eğitti, öğretti, sevdi. O yüzden benim için çok değerli.
Ben ona sarılmak istiyorum.
Benim için örnek bir kadın.
Şimdi <laughs> hepimiz hüngür hüngür ağlamaya başlayacağız burada.
Çünkü ben de bir anneyim ve benim öyle iki tane bebeklerim var. Teşekkür ederim burada katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Çok tatlısın gerçekten.
Sizin tatlılığınız.
Sen de öyle bir anne olacaksın. İnşallah bir gün, yani güçlü bir anne.
Şu an herkes annesinden uzak. O yüzden sakin.
Çok güzelsin. Ben ben çok sevdim kıyafetini.
Teşekkür ederim.
Ee, günlük yaşantıda böyle vintage vari.
Evet.
Ayakkabıların da çok vintage. Aslında çok da güzel bir styling var yani burada. Saçındır falan çok hoş duruyor yani. Ben çok sevdim seni.
Teşekkür ederim.
Benim yorumlarım bu kadar. Çok teşekkürler.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Tanya'cığım seni o zaman içeri gönderiyorum ve düello arkadaşın Gaye'yi buraya davet edeceğim birazdan. İlk önce seni uğurluyoruz.